Trabzon'da yaşayan bir aile depremzedeler için elini taşın altına koydu. Hazırladıkları yardım poşetini Gaziantep'e gönderdi ama o poşette oğullarının düğünü için biriktirdikleri altınları sakladıkları ayakkabılar da vardı. Aile bu durumu günler sonra fark etti.
Depremin ilk günü hani düşündük işte ne yapabiliriz diye, elimizden ne gelir diye ilk etapta.
Evde ne varsa yeni malzemelerden acele bir şekilde battaniye, ayakkabı.
Depremzedelere yardım eli uzatmak istediler. Evdeki eşyalardan bir poşet hazırladılar. Ama iyilik yapmak isterken yanlışlıkla tüm birikimlerinden oldular.
Dört gün sonra farkına vardık ama iş işten geçmişti.
Trabzon'da yaşayan Akyasan ailesi büyük yıkımların yaşandığı Gaziantep bölgesine gönderdiği yardım poşetini. İçinde mont, kazak gibi az kullanılmış eşyalar vardı. Bir de içi altın dolu ayakkabılar. Aile farkında olmadan o ayakkabıları da depremzedelere gönderdi.
Bazanın altında üç çift ayakkabı vardı. Meğerse annesi de altınları, külçe altınları üç tane. Bu ayakkabının içine koymuştu. Üstüne de ayakkabının içine kaba durması için kağıt koymuştu. Aldı verdi. Annesi de hep tutulmuş.
Aile seksen gram külçe altını oğulları Ahmet Akyasan'ın on dokuz Temmuz'daki düğünü için biriktirmişti. Altınlara bakmak istediklerinde şoke eden gerçekle karşılaştılar. Dört gün önce altınları yardım merkezine teslim ettiklerini fark ettiler.
Çocuğum vardı asker. Onun düğününü yapacaktık. Dedi ki altınlarımı bir göreyim annesine. Bir annesi kaldırdı bazayı. Eyvah, ayakkabıların biri gitmiş. Bir baktık ki ayakkabıların altın koyulmuş. Onun içine o meğersem verilmiş.
Baktığımızda altınlar kutusuyla beraber yerinde yoktu. Biz de altınları deprem bölgesine göndermiş bulunuyoruz.
Baba Dursun Akyasan soluğu yardımların ulaştığı Gaziantep'te aldı. Altınların izini sürdü. Fakat bir sonuç alamadı.
Tırın söylediği, arkadaşın söylediği Gaziantep'in İslahiye ilçesine gittiğini. Biz de vardık, kalktık gittik İslahiye'ye. İslahiye'de bir araştırma yaptık. Ama bir netice alamadık.
Benim değil kardeşimin altınları da hani kardeşime karşı mahcup oldum. Hani bana emanet etmişti.
Durum emniyet güçlerine bildirildi. Baba Akyasan ifadesinin alınmasının ardından altınların seri numaralarını tutanağa işletti. Ayakkabıların içinde altınları aldıkları kuyumcunun numarasının olduğunu belirtti.
Çocuğun beş ay sonra düğünü var. Ve biz de şimdi düşünüyoruz hani ne yapabiliriz diye.
Şimdi aile umutla altınlarının geri getirilmesini bekliyor.
Bulan olursa <laughs> inanın düğünü yapacağız. Oğlanın düğünün altınlarıydı. Mutlu olacağız inşallah yani. Kaybımız hep var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.